Selamlar herkese, ben Caner. Bugün Arcane Paramparça Jinx kostümüyle oynayacağız. O kadar güzel bir kostüm ki Riven main adamı bile ADC Jinx oynatabiliyor. Şu şekilde bir CTRL 1'imiz var arkadaşlar. CTRL 2 bu şekilde. Şu şekilde de CTRL 3 yapabiliyorsunuz. En güzelini sona sakladım bu arada. CTRL 4 böyle, fakat benim favorim olan CTRL 5 arkadaşlar. Burada şapkamızı takabiliyoruz.
Oy.
Yanımda güzel bir desteğim var arkadaşlar. Zero LoL kanalından Kerem yanımda. Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk arkadaşlar, merhaba, ben Zero LoL kanalından Kerem.
<laughs> Zero LoL kanalında arkadaşlar açıklama kısmına yoruma linkini koydum. Gidin bir abone olun çünkü çok güzel beraber video falan çekiyoruz. Daha da fazla video gelecektir. Onları kaçırmamanız lazım. Haberiniz olsun. Şimdi güzel bir gameplay olacak.
Tabii efendim.
Zümrüt Elo'da oynuyoruz. Düşük bir Elo değil. Tryhard maç dönecektir. Aynı zamanda kostümle ilgili her şeyi göstermeye çalışacağım. Kerem bana yardımcı olacak kostüm konusunda çünkü.
Hadi bakalım halledeceğiz.
O biliyor.
Çok vurma git, sen git, sen git, yürü.
Biz ne yardım ettik gibi odama.
Tamam yeter. Abi neden? Abi neden? Neden?
Delirdi. Aa.
Hiç de yardım etmeyebilirdik yani.
Bir tane vurup.
Ama baksana bak, adamlar da erken geldi. Tüm koridoru adamlara vermeyelim şimdi.
Kardeşim XP metasındayız. Yardım diye bir şey yok. Bu adama şu an yaptığımız lütuf. Allah aşkına.
Yani daha ne istesin?
Bomba böyle vuralım. Bir tane daha vuralım.
Oh iyi vurduk.
O da bana vuruyor, bana vuruyor.
Caner şu... Aa, tamam.
Yes.
Ben sana Caner şu milyonu kes dediğimde kes, tamam mı? Hani ben öyle güzel Q'lara anladın mı?
Ha. Secret minion taktiği.
Bak bak mesela gel buna, gel buna, vur buna, kestik bunu.
Geldim geldim.
Flash at. Caner flash at.
Atacağım, stunlıyım şu anda. Eşteyim. Bastım Ghost'u, buraya oynarız kankam.
Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Caner
Bizde bizde bizde.
Zyra'yı da alalım diye dedim ya.
Tak. Tak.
Flash yok onun.
O da gitti, rahat ol.
Oy!
Çok iyi. Heyecanlıyken daha da iyi.
Gel gel.
Ben de heyecanlanıyorum arkadaşlar. Bu videoya destek için sizden güzel bir 1000 beğeni bekliyorum. Desteğinizi esirgemeyin ve ilk defa izliyorsanız da takipte kalın. Abone olun. Yemek yiyenlere afiyet olsun.
Caner vursana.
Bağırma lan milletin içinde!
Be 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 be. Adama bot lane metasını öğretiyoruz ya.
İlk eşya Yuntal. Sonrasında ebedi kılıç alacağım ve çizmeye gideceğim. Adro çizme almıyormuş arkadaşlar. Bana öyle söylüyorsunuz ADC oynayınca. Bana çizme lazım. Benim ayaklarım üşüyor. Gidemiyorum ben.
Benim ayaklarım yine değmiyor.
5 yaptım. Tekrardan form değişiyorum.
Aha.
Oha.
Powder.
İşte bu ne biliyor musunuz? Bu tryhard.
Zyra çaldı lan şurada.
Merhabalar.
Q'muzu fullleyelim.
Benim flash'im duruyor bu arada. Hata yaptıkları an keseceğiz.
Olur.
Haberin olsun.
Farmları birazcık kırpmamız gerekecek birazdan.
Çok çok wave var. Şey yapmayalım.
Aynen öyle. Şöyle biraz kırpalım.
Ah be.
Güzel düşünceydi bu arada.
Bir düşündüm de aynen. Ya kestiririm, kestirmesini de flash'imi harcasım yok hemen. Sıkıntı yok.
Yani bir tık CC chain yiyoruz.
5 saniye sonra ölecekler bu arada. En azından bir tanesi ölecek, haberin olsun.
Totemleyeyim şurayı, ne olur ne olmaz. Sen çektiğin zaman altına ben E bırakacağım zaten. Çok rahat bir şekilde keseriz diye düşünüyorum.
Çok yanlış yerlerde. Gel gel gel. Zyra'ya vur, Zyra'ya vur canı. Bas Fener'e, güven bana.
Zaradayım, bitkinlik yedim. Geldim geldim, rahat ol.
Vur buna kankam.
Çimenden vuruyorum. Ben de o.
Hızlan şimdi. Oh, sen istersen kaç. Kaç kaç kaç.
Ah!
Ah be.
<laughs> Çıkamadım, enti enti, sıkıntı yok.
Neyse neyse.
Ben burada normalde uzun kılıç alırım da çizme alacağım arkadaşlar. Hızlanmak istiyorum. Morde vs Zegabun.
Oğlum bu ne lan?
Aha.
Yok yemliyorum.
Ha.
Kuleye girse keserdim. Aha.
Amumu geldi, oynadın oraya.
E'ye manam yok. Oh!
O flash mı attı, ben mi yanlış gördüm?
Flash attı, flash attı aynen.
Kötü flash bu arada ya. Baya kötü flash. Fizz de geldi.
Hocam.
Ulan ne fight döndü botta.
Bot ne oldu evet.
Oynarız Fizz.
Aslında Fizz'e yemlesen. Aha.
Fizz girerse oynayacağım. Benim E'mi yedi bu adam.
Kanka canını azaltabildiğin kadar azalt, biz onları dive koyarız.
Öyle yaptım. Güzel dövdüm de Fizz dive'leyecek bu arada. Kill verecek hatta.
Fizz Fizz. Neyse Ashe öldü. Zyra'yı aldırırız ya.
Asist geldi.
Kanka hazır mısın? Hop. Bas Fener'e, bas Fener'e. Ya da aynen.
Aldım aldım, uzaktan aldım, sıkıntı yok. Supportum nasıl oynatıyor beni ya?
Let's go.
Bakar mısın ya? Bu adam daha ne yapsın?
Bir top main, bir jungle main, botta.
Buradan bir plate'imizi alalım. Farmları güzel kırpalım. Q'yu açıp giriyorum.
Tüt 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 tüt.
Mana sıkıntımız yok arkadaşlar. Çünkü mavi buff geldi gördüğünüz gibi. Ben bu kostümde en çok otomatik saldırı animasyonunu beğendim. Onu da bir söyleyeyim. Dürteceğim şöyle bir.
Hı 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 hı.
Yanlış gittik.
Bas Fener'e, sakin ol.
Ben kaçarım.
Aa, ne yapıyor? Trollüyor, keselim mi? Gel gel gel.
Tık. Ah! Kesersen güzel.
Neyse, Bird.
Şimdi Jinx'te şöyle bir şey var. Eğer şu eşyayı almazsanız karakteriniz vurmuyor. Bu base'de tam olarak bu eşyayı aldığım için bu saatten sonra arkadaşlar 4-2 5-2 6-2 7-2 dekiller çıkacaktır.
<laughs> Yetişir misin lan? <laughs>
<laughs> Belalı support ya. Sağa sola salça oluyor.
Belalı.
Burayı pushlamayalım ki gelmek zorunda kalsın bu adam.
Eşi de... Evet sen last hit at. Ben gıcık edeceğim onu. <laughs> Geldim geldim, merhaba.
<laughs>
Merhaba.
E attım önüne.
<laughs>
<laughs> Flashladı.
15 milyon diff yemiş bile şu an. Yaklaşamayacak ki, ben onu yaklaştırmayacağım. Sen last hit at, bizim milyonlar ölsün.
Okey. Farm kasmaca. Çayını kahveni içiyorsun burada kardeşim.
Ha. Aynen öyle. Like'ını da atıyorsun.
Aha.
İstiyorsan vur Zyra'ya. Vur Zyra'ya. Vursana oğlum. Ne yapıyor bu?
Ghost bastım.
Oo, kankam ben öleceğim.
Oynarız burayı ya.
Ya ölmedim. Hala ölmüyorum. 6 olsan var ya. Ah. Devam etsene, benim W var.
Etmeye çalışıyorum.
O ultiyi alabilir.
Oğlum canlara bak.
Bilmiyorum. Ultiye basacak. Fener'e basacak. Uf, taktiğe bak. Caner kaç Caner. Milyonları bırak lan. Kaç kaç.
Sıkıntı yok.
Helal, kaç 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 kaç. <laughs>
Uzun kılıcımızı da aldık. Tekrardan bir CTRL 5 yapalım. Form değişelim. Yok, ben bunu beğenmiyorum ya.
Şimdi ilk Jinx.
Ben bunu beğenmiyorum.
Kapşonlu, kapşonlu gelsin. Heh.
Bu kapşonlu Fortnite'daki bir karaktere benziyor bu arada. Kanka şeyi ben bilmiyorum.
Fizz niye bota geliyor?
Penta attığımız zaman ne oluyor? Bir şey yukarıda birikiyor ya.
Bir şey olmuyor ya. Sadece kill aldıkça yukarıda şey çıkıyor. Yani bu kadar pahalı bir kostüme niye penta animasyonu eklememişler? Ben de merak ettim.
Kanka bir konfeti patlaması lazımdı bence.
Evet. Amma mı geliyor?
Blade alır mıyız?
Amma mı geliyor?
Attım E'yi.
Kuleyi aldım ben, çıkıyorum şimdi. Şey yapmamak için.
Adama vuruyorum.
Kule hala bende. Kuleyi saldım Caner.
Aldım.
Çok iyisin. Ya bizim oynayışlar halis mi be?
Bu arada biz iyi supportlu ADC yapıyoruz ha.
Kardeşim ben support main'im. Eski support main'lerden kim kaldı?
Yapma ya.
Ben de eski ADC main'im bu arada.
Hadi bakalım yersen.
Hadi öyleyim bu arada, şaka. Arkadaşlar sponsorumuz olan Hesap.com.tr sayesinde LoL klientinin altındaki fiyatlarla güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi satın alabilirsiniz. Sadece League of Legends değil, diğer oyunların da kodları mevcut. Fiyatlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer diyorsanız ki ben EU'da oynuyorum, o zaman West için de buradan fiyatlara bakabiliyorsunuz. Yılbaşına özel çekilişler devam etmekte. İstediğiniz yayıncının çekilişine buradan katılabilirsiniz. Kayıt olmak için yoruma ve açıklama kısmına linki bıraktım. Oyunumuza devam edelim. Yuntal bitti. Buradan BF alıp ebedi kılıç gidecektim aslında ama ya da neyse ebedi gideyim hadi.
BF ne oğlum? AMK kılıç.
İngilizce oynuyoruz ya, Big Fucking Sword diye geçiyormuş.
Aynen öyle. Bak şimdi Caner ne yapacağız biliyor musun? Botu keseceğiz. Kuleyi alacağız. Sonra sağ solda kill toplayacağız. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Yürü yürü.
<laughs>
<laughs> Flash'ım da var Caner. Hazır mısın?
Oy. E de attım. Çıkamıyorum CC'den.
Vur buna hızlanacaksın.
Bir çıkarsam çok iyi, öleceğim şu şeylere.
Ah be.
Zyra, Zyra.
Zegabon çok gaza geldi diyebilir miyiz?
Zyra 920 vurmuş.
Zyra çok vuruyor oğlum, garip. Zaten killer onda kalmış hep, baksana 3 kill var.
Tabii. Kanka support.
Caner ultim var değil mi? İzlet botu, izlet botu yani takip et gözünle.
Tamam. Evet. Doğacağım şimdi. Tam şuraya atacağım bak. Şu hizaya atacağım. Attım. Buraya attım.
Tamam. Attın mı?
Buraya attım. Evet geliyor tam buraya.
Şimdi öldür. Öldür şimdi.
Yukarı çek. Evet.
Çektim çektim evet.
<laughs>
<laughs> Ya arkadaşlar like atın şu videoyu artık ne olur.
Kardeşim ya.
Adro ile çok yapıyorduk bu taktiği. Yemleyeyim mi? Yemleyeyim mi?
Olur.
Ama açılması lazım. Hiç açılmıyor. Tamam sen iyi dürttün. Gel dive'ı koyalım ya. Ben öleceğim, sana kill aldırayım.
Olur.
Caner, Caner.
Eşya aldım.
Caner, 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 Caner kes.
Hareketi kestim mi yalnız?
Caner gördüm, gördüm.
Sana gelirken lanternden uçan da attım adama, daha ne yapayım ya?
Oynayışa bak be. İt it it, kuleye alalım, kuleye alalım.
Okey, pushlayalım burayı. O kadar play'den sonra farm ölsem var ya patlarım burada.
<laughs> Komik olurdu evet.
Kanka yoksa gel ya gel.
Oh.
Gel soldan şöyle bir gel, bir tur daha biz ADC keseriz bence.
Kanka emin misin? Hiçbir şeyim yok benim ama.
<laughs> Çok eminim bu arada. Ultim geliyor.
Tamam bekle. İlk ben bir Q atayım.
Aynen, altına E bırakacağım. W ulti.
Oha!
Ya. <laughs>
Oha! Aa, bir vuruşta.
Caner flash yok mu? Fener'e bas. W roket. <laughs> Caner kaldık böyle. Aa! Sattım seni, sattım seni.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Elo bu arada Zümrüt 2, Zümrüt 1 yani orta Elo'da oynuyoruz. Öyle bronzlar silver'lar değil bak.
Evet.
Abi niye ilk eşya Yuntal?
Kuleye düşüyordum artık ya.
Çünkü arkadaşlar Yuntal'a baktığımız zaman Kerem size özelliğini söyleyecektir. Söyle bakalım Kerem, ne Yuntal?
Arkadaşlar hemen alıyorsunuz eşyayı fullüyorsunuz. Eşyanın kritiği çünkü bildiğiniz gibi zamanla fulleniyor. Oto ataklarınız da fulleniyor. Tam sayısını bilmiyorum. 150-200 civarı bir şeydi galiba. O yüzden ilk eşya almak daha mantıklı oluyor.
Niye Kerem geldik videoya?
Ya.
İşte bak görüyor musun?
Caner gel biz burayı yine pushlayalım. En kötü ejdere mejdere döneriz. Bir deneyeyim mi Q?
Dene.
Aşağı dodge'layacak. Aa çok aşağı dodge'ladı ama ya.
7 ama 7 7.
7 tamam. Sakin ol. Fener'e bas çık. Bu kadar.
Okey. İşte bu kadar.
Bak kaynak harcattık şimdi. Birazdan keseriz. Canımızın az olması daha iyi. Çünkü adamlar da hani agresiflik yapabilir. Öbür türlü kaçarlar. Mor da topta kanka. Jungle gelmeyecek. Şuraya bir totem bıraktım.
Güzel dodge'luyor W.
Abi bak Ashe aşağı dodge'luyor. Zyra daha böyle şey dodge'luyor. Sakinim. Çok sakinim.
Aldım onu. Çıkacağım. Mecbur çıkacağım. Canım hiç yok.
Sen çıktın mı?
Canım hiç yok.
Kanka ben kaldım.
Oynayamam.
Oynanırız. Oynarız. Dur dur bekle bekle. Sakin ol sakin ol. Yaklaşma. OTP geliyor.
7 W. <laughs> Çıkıyorum ben.
<laughs> Lan hayır.
<laughs>
<laughs> Ölmedim. Caner.
Ölme ölme.
<laughs> Canlara bak.
Ölme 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 ölme.
Ultim var mı? Aa.
Hayır.
Sat sat burayı sat.
Bizim attığı ultiye bak Allah aşkına. Harbiden lan ne güzel yürüyor.
Silahın üstüne bindi aynen. Ya ama bot niye böyle otoban oldu Caner ya? Her yer herkes bize geliyor.
Nickleri açıyorum. Sebebini chatim söylesin bana buradan izleyicilerim.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bakın nicklere.
Anlaşıldı. Aha Caner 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 gel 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 gel. Oynayacağız burayı oynayacağız.
<laughs> Geldim.
Ya kaçıyorlar.
Arabam.
Aha.
Ultim 18 saniye var.
Roket var mı roket?
18 saniye var daha. Tık. Attım önüne E'yi.
Buraya kaçacak. Aa özür dilerim özür dilerim.
Sıkıntı yok. İyi, Hamsi'ye 3 kill aldırdık.
Adama Hamsi'ye triple verdirdik ya.
Vallahi. Heyecanlıyım.
Sen solo deneyim al, ben Amumu'ya yardım edeyim.
Oo, güçlüyüm bayağı. Şu an vuruyoruz arkadaşlar. Daha ebedi kılıç bitmedi hem de bak. Jinx'in late game'i güçlü.
Oo.
Şimdi bak karşıya bakıyoruz. Irelia yakıncı karakter. Morde yakıncı. Viktor var. Ashe, Zyra var. Top ve jungle yakıncıysa arkadaşlar gidip buradan almanız lazım. Eğer hepsi uzaktan vuran menzil şampiyonlar varsa hayalet dans çalmanız gerekiyor. Adro taktiğidir bu. Tabi.
Aha geliyorum. Kanka sola doğru görüyor musun bizi?
Ghost'u bastım.
Kalkanı verdim sana. Bir Q sallıyorum belki tutar.
Oynayacağım bu adama.
Oha.
Adamsın.
Belki tutar hocam. Tamam ultisini aldı.
Kötü ulti attı bu arada.
Ne diyorsun?
Evet. W dersin.
Vur işte.
Bende mi? Aa!
Ah be. Olsun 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 olsun.
Sağa koşar diye düşündüm. Sola koştu ya.
Gel gel gel, Fener'e bas, Fener'e bas. Güven bana.
Güvendim.
Amma tut onu.
Güveniyorum.
Amma tutarsa keseriz.
Amamo! Amamo!
Oğlum dive'a bak.
Amamo'ya Q atacak. Üstüne yattım o yüzden.
Bir roket salla, bir roket salla. Bir daha.
Kule niye bana döndü?
Kanka ne yapıyorsun? Ah be. Aa, kuleye öldün, kuleye öldün. Güzel.
<laughs> Tamam da kule niye bana döndü? Victor. Victor.
Victor, Victor.
Victor. Arkadaşlar buradan Runaan'a gideceğim şimdi. Deminki söylediğim taktikten ötürü bir tık farmımız kötü. Bunu bir ayarlamamız lazım. 114 farm.
Ya hocam farm değil, adam kesiyoruz.
Hı. Ha, okey.
Ben biraz derin totem atacağım. Biri gelirse görelim diye.
Peki Kerem, sence bu karaktere, bu kostüme, bu RP verilir mi?
Hocam yani gidip de 80 tane almak çok mantıklı değil ama atıyorum fazladan RP'niz vardır. 5000, 10.000 ne bileyim vesaire. Oha nasıl ne?
Kör oldum.
Nasıl hocam oğlum onu?
<laughs>
Adam şey script. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar.
Kendime double attım da ona şey yaptım kanka bu arada. Tek senin Q'ya değil.
Tamam.
Görüş açalım şöyle bir. Yok mu kimse?
Biz ne yapıyoruz adamların içlerinde geziyoruz.
Biz oyunu bitirdik kanka.
<laughs> Evet evet.
Gelmede geçelim. Farmlar da var.
Tamam. Aha Victor, Victor, Victor.
Ben farm alacağım. Farm alacağım.
Tam sana ultilik pozisyon deneyeceğim. Bir gözün topta olsun Caner.
Gözüm topta. Gözüm topta hala.
Hayır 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 değil değil. Kapat kaydı kapat.
Görüyorum.
Kapat kaydı. Kaydı kapat.
Kapatamıyorum. Tuş bozuk.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Basmıyor. Kilitlendi Zegabon'a. Zegabon olsa olurdu arkadaşlar. Zega 5 ya. Hani Blaze'e düşüyor yarı yarıya.
Ha onlar yarım yarım. <laughs>
<laughs> Yarım ekmek misali.
Yarım ekmek. Tamam bir daha oğlum bu Victor güzel dodge'luyor ya. Neyse. Ultisi var mı?
Tapa bakıyorum bir yandan. Var. Buraya attım ultiyi.
Tam şu çalıyı attın mı?
Bak ulti geliyor.
Dur. Bam ben yedim. <laughs>
O ulti şey ultisi. Abone ol yazısı ultisi. <laughs>
Aynen aynen. Aa ben sana eşya bağlı. Ha benim mi attın?
Ultilendim, ölmüyorum. Biraz daha dayanırsam. Ah, ölmedim. Lantern.
Fener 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 fener. Uy.
Oo. Kanka ne güzel oynadım orayı la. Adam mal oldu içeride.
Evet evet.
İyi. 150 gold lazım. Base atmayacağım. 150 gold için base atmak istemiyorum. Runaan almak istiyorum direkt. Allah da belanı versin. Farmı kaçırdık.
Kuleye vur. Kuleye vur. Oyalayın yarıyoruz diyor eş. Oh şunu da bağladım sana.
Farmları alayım da. Bağla kardeşim bana. Oh.
Victor. Victor. Oğlum bu adamın oynayış. Caner roketin var mı?
Yok. 2 saniye geliyor. Tak. O ne?
Belki oynarsın.
Oy.
Okey. T2 kulesinde.
Tamam şimdi yeteri kadar gold'um var değil mi Caner?
Kardeşim tabii ki de. Kullanmamız da bitti. Allahu Ekber. Çekme beni. O ne? Bir ulti attı.
<laughs> Caner kaç.
<laughs> Çıkıyorum. Fazla akınmalı bir <laughs> oldu ama neyse, sıkıntı yok.
<laughs> Evet.
3K gold'umuz var. Hayalet dansçı ve tahsildar çıkalım diyorum ben. Ya da Dominik alacağım ilk önce.
Oy.
Ah, bakmıyordum. Görünmeyen varlıklara Q atıyor Kerem.
Lan yok, yanlışlıkla bastım.
Buradayım buradayım.
Vur vur vur, vur bunu.
Bir dakika.
Koş koş. Aa.
Aha, aha, aha.
Bunu da çal, bunu da çal, bunu da çal.
Çalacağım çalacağım çalacağım. Çaldım.
Totemi de al. Ha.
Oğlum gitti geldi az önce ya. Ses de gitti, bir şey oldu.
Ha.
Aman diyeyim bak, internet başlama gene. Kuşalım burayı.
Victor.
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 <laughs> Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs> Ama bu ne yapıyor?
Amacın nedir kardeşim? Çekersen aldın mı?
A.
Ah.
Kanka bunlar çok tilt edici oynuyor derken.
Late game Jinx'iyim aga, vururum ben. Her yerde vururum ben.
Hop kalkan.
Her yerde ölürüm. Çıkacağım.
Ölmedin ölmedin.
Ölmedim ölmedim. İleriye vuruyorum.
Tamam. Onu al bir heyecanlan.
Bozuk ama açık gidiyorum. Hadi bir öl artık.
Hayır. Tam yakındayım. Hayatta kalmaya çalış.
Kalmaya çalışıyorum ama kalamıyorum. Maalesef.
Ya anti.
Vallahi enti.
Benim olduğum yere.
Baktım. Attım ultiyi.
Nereye attın?
O hizadan geliyor.
Aa!
Ah.
Tam kendin gel. Al sana geliyor Caner, sana geliyor. W.
Yok artık, daha neler ya.
<laughs>
<laughs> Ulti alamadım, kilo W aldım base'den.
Evet.
Attığım her ultiyi abone ol tuşu olarak sayarsak arkadaşlar, ben demek ki çok abone istiyormuşum. Burayı ittireceğim.
Aynen öyle.
Bizim level'lar bir tık kötü ya. Adamlar 14 oldu, biz 13'üz hala.
Evet. Boş gezdik ya. Şu stun skill'ini atarsa devam edeceğim. Aa.
Zyra bana vuruyor. Rahatsız etti beni.
Ya Victor çok vuruyor. Rahatsız ediyor o da beni.
Ben geri çıkacağım. Şu an Victor ultisi falan var kafamda. Çıkamıyorum.
Kanka. Gel gel gel. Fener bırakacağım. Gel bana. Gel bana. Fener'e bas. Caner Fener'e bas. Vur buna.
Adamsın.
Caner. Buna da vur Caner.
E de attım. Arkadan tarıyorum şu anda. Tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum.
Tara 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 Caner.
Taradım, taradım, taradım.
Buna da vur. Buna da vur. Dur şeye geç. Soldaki soldaki.
Roketteyim, roket. Attım, flash attım.
Ah.
Kilimi çaldı. Quadram vardı.
Oğlum penta vardı be.
4'te 4.
Lan oğlum <laughs> giremedim.
4'te 4. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Dominik de aldık. Hadi FF atalım. <laughs> İleriye bottan yarmaya çalışıyor. Ne yapıyor bu adam? 8 boyutlu satranç.
Ama Warwick gidecek. Aha.
Tuttum.
Victor. Victor. Oğlum benim Q'larda.
Stunlayayım.
Caner kalkan geldi mi?
Hayır.
<laughs> Caner.
<laughs> Gelmedi.
Lan yardım et. Yardım edin.
Ama bu koş lan şuna.
Oğlum bu morda ne olmuş böyle ya?
Bilmiyorum kanka, buna bir şey olmuş. Morden'in build'i Liandry, Riley, Çivili ve pek de bir şey yok ki aslında.
Bitirelim ya istiyorsan.
Bitirelim.
Dümdüz yürüyek buradan ya.
Arkadaşlar burada geleni geçeni kaçanı <laughs> kesiyoruz.
<laughs> Kendine geçene kaçın. Adamlar hep solda ama ha.
Kanka kuleyi bekletiyorum burada, bekle, heyecanlanayım ki fight yapalım. Hadi. Go.
Ama işte Caner tam fener bıraktım dibine.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Kesemiyor kesemiyor kesemiyor.
Tam fener tam altta alta yürü, alta yürü, alta yürü. Aha aha. Gel gel oynatacağım, gel gel. Roket de vur. Koş Caner koş. Kalkan verdim, koş koş. Vur, güven bana. Bir tane daha vur. İleriye vur.
Stunlayayım. Aa!
Zahir'e vur. Caner Zahir'e.
<laughs> Oynuyorum oynuyorum oynuyorum. Ama iyiydi kanka orası bence. Ah be Kerem de benim ölümüme şey yapamadı, dayanamadı.
Gel gel.
Bitiririz oyunu. GG. Arkadaşlar ADC'ye bakıyoruz. 2'ye 18 oynamış. Ben daha bir şey demiyorum. Support'ta diff. Rakip support iyiydi yani. <laughs> Diyormuşum şimdi.
Bak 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 izle.
Oy! Çok güzel ya.
Hadi bakalım.
Bence tatlı olmuş. Bakalım hasar tablosunda kaç hasar çıkartmışız. Onurumuzu Zega 5'e veriyorum arkadaşlar. Başka kimseye onurlamayacağım. Hak ettiğini düşünmüyorum. Kapatıyoruz burayı da. Teşekkürler. 28 RP'mizi aldık. 44.000 hasar vurmuşuz arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Akşamları 8'de Kick'te yayındayım. Uğramayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Ve Zero LoL kanalında muhakkak uğrayın. Keremciğim çok teşekkür ederim bu saatte. Direkt kalkıp videoma geldiğin için.
İyi.
Bay bay arkadaşlar.